Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene elimde düz renk bir tülbentim var. Böyle hafif kiremite dönük bir kırmızı, öyle söyleyeyim size. Ee, kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Markası Reyyan tülbentimin herhangi bir şekilde bir delinme olmadan kenarları tığlandı. Şöyle göstereceğim yakından. Genellikle düz renkte Reyyan'ı tercih ediyorum. Cenk de alıyorum ama daha çok Reyyan daha fiyatı uygun oluyor. Bu nedenle Reyyan'ı daha çok tercih ediyorum. E, altın başak iplerim var. Hemen göstermek istiyorum numaralarını. E, dört yüz otuz dört numara. Büyük boy yeşil ipim ve kırmızı ipim. Gene tülbentimle aynı tonda. iki yüz on bir numara altın başak kırmızı ipim arkadaşlar. İki sıra giden bir örnek başlayacağım. Alt sırayı yeşil düşündük biz. E, üstünde de kırmızı ile devam edeceğiz. Tığımı da göstereyim başlamadan önce arkadaşlar. yirmi bir numarada bir tığ kullanacağım bugün. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Önce ilmeğimi oluşturayım. Bu şekilde ilmeğimi oluşturdum arkadaşlar. Sonra geldim. Tülbentimin biraz iç, iç kısmından, tam köşeden değil. Tığ battının altından giriyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Geldim arkadaşlar gene aynı tığ battıya. Tek, çift, çift kat çektim. Bu şekilde. Üzerine tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri geldim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İpimi kirpik gibi tutturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan tutturuyorum. Böyle bir yaprağım oldu. Şimdi bu yapraktan bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Gene beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Üzerine bir kere doladım. Aynı yuvadan giriyorum tekrar. Tüm bunlar hepsi aynı tığ battının altında. Çift, pardon. Tek kat, çift kat, çift kat çektim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geliyorum. Trabzanın önünden düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane daha zincirimi çektim. Geldim gene aynı yuvadan tutturuyorum. Şöyle yan yana iki tane yaprağım oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Netleşmedi ama yan yana iki yaprağım oldu. Buradan hemen üç tane zincir çekerek devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geliyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geliyorum. Sık iğne ile tutturuyorum geldikçe arkadaşlar.
Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine geldim. Bu sefer gene burada yaprak yapacağım. Yani şöyle dört tane, dört adım attık, öyle söyleyeyim. Tekrar üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere doluyorum. Aynı yuvadan giriyorum. Tek, çift, çift kat çektim. Üstüne beş tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum trabzanın önünden girerek. Üzerine tekrar beş zincir. Gene geliyorum. Aynı yuvadan tutturuyorum. Bu şekilde ilk yaprağımı oluşturdum. İkincisi tekrar aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gene beş tane zincirim, bir kere doladım, trabzanımı yapıyorum. Tülbentimizin kenarını önce bu şekilde dolanıyoruz. Kirpiğimi bağladım, tekrar düğümledim. Üstüne tekrar beş tane zincirimi çektim. Aynı yuvadan tutturdum. Bu yaprak da bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir adım attım. dört adımda diğer yaprağa geçiyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. iki, bir, iki, üç zincir çektim. üç, bir, iki, üç zincir çektim. Dördüncü. Dördüncüyü yaptığım yuvaya tekrar aynı yapraktan yapacağım. beş zincir çekiyorum. Bir kere doldum. Bunu yapayım arkadaşlar bu yaprağı. Daha sonrasını ben kendim hızlı bir şekilde biraz arttıracağım. Üstüne beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine beş zincir çekiyorum. Birazcık ip saralım. Bu model hem çok basit oluyor arkadaşlar, hem de yapıldığı zaman güzel görünüyor. Çok zarif duruyor. Zincirden gittiği için en başta yaparken biraz kırışık durur. Çok normal. Daha sonra ütülendiğinde hiçbir sıkıntısı kalmıyor. İki yönden çok fazla sıcak olmayan ütüde, yani çok sıcak ütüyle de ipi bayıltmanın bir anlamı yok. Böyle hiç bir daha şeyi bulamıyor zaten. Model kendi şeklini, olması gerektiği şekli bulamıyor. İpek ayarında ütülüyorum ben genellikle ve çok hafifçe ütüyü dokunduruyorum. Eğer çok böyle örümcekli falan bir modelse üzerine mutlaka tülbent serin. Eskiyen yazmaları mutlaka serin yani üzerine. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir dolanacağız arkadaşlar. Ben birkaç tane daha hızlı bir şekilde hemen yapacağım. Sonra üstünü göstermek istiyorum. Ben biraz gösterecek kadar yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi zincirden yürüyen bir oya olduğu için birazcık şu aşamada kırışık duruyor. Ama ütülendiğinde herhangi bir sıkıntısı kalmayacaktır. Hemen kırmızı ipimle üst kısmının yapılışına geçmek istiyorum. Üst kısmının da yapılışı son derece kolay bir örnek. Benim videolarımı sürekli takip eden arkadaşlarım zaten bu şeklin nasıl yapıldığını, bu oyanın nasıl yapıldığını daha öncesinde de farklı modellerde anlatmıştım. Hatırlayacaktır. İlmeğimi oluşturdum kırmızı ipimle. Geldim, yaptığım yaprağımın beş zincir çekerek oluşturduğum ilk yuvasından ipimi tutturdum.
Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yaptığım sık iğnenin tam arasından giriyorum. Burada küçük bir trabzan yapıyorum. Çift kat çekerek. Zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir kere doladım. Oluşan yuvamın içinden giriyorum. Aynı şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bu şekilde üç oldu. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir önceki yuvadan giriyorum. Buna beş tane yeterli oluyor arkadaşlar. beş halka. Alt kısmı biraz oyalayıcı gibi görünebilir ama üst kısmı gerçekten çok çabuk bitiyor. Üst kısmı ile ilgili benim küçük bir püf noktam vardı. O püf noktamı ilk, ilk kez sizinle paylaştığımda nasıl yapacağız, biter mi o oyanın kenarı falan diyorlar. Şimdi bu oya bitince tekrar paylaşalım. İzlemeyenler vardır belki. Üst kısmını yaptık beş tane halkayla. Diğer dala tutturduk sık iğneyle arkadaşlar. Burada hiç zincir çekmeden hemen bir sonraki dalın ucuna geçiyorum. Sık iğne yaparak gene. Yine bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir kere doluyorum. Sık iğnemden giriyorum. Tam arasından. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kere doladım. Yine bu şekilde. beş tane yeterli. Bunu daha fazla yapan arkadaşlarım da olmuş. Instagram'da takip ettiğim sayfalarda görmüştüm ama bu modelin sayısı beş tane halka. beş zincirli. Daha fazla yapıldığında arkadaşlar fazla duruyor. Özellikle biraz kullandıktan sonra ucu sarkıyor. Şu uç kısmı sarkmaması gerekiyor. Tam halka gibi durması gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum, bir modeli tam muntazam hale getirmeden zaten sizinle paylaşmıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim en son halkayı yaptıktan sonra. Diğer daldan tutturuyorum beş zincirle oluşan yuvasından. Bu şekilde. Ve hiçbir şey yapmadan tekrar diğer dala geliyorum. Hiç zincir falan çekmedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar oluşunu. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört. Sonra hızlı bir şekilde göstereceğim. Tekrar. Trabzanları küçük tutun. Çok uzatırsanız eğer muntazam olmaz burası. Böyle yuvarlak halkalar durmaz yani. dört zincir. Bir önceki yuvadan giriyorum. Gene kısacık bir trabzan yaptım. Gene bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir önceki halkamdan giriyorum. Küçük trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle yakından göstersem daha mı net olacak acaba?
üç oldu şu anda. Dördüncüyü yapıyorum. Tekrar. Beşinci bitti. Ben arkadaşlar hızlı bir şekilde bittikten sonra üstüne bir zincir çekiyorum. Diğer daldan tutturuyorum. Hızlıca hemen eksik olanları tamamlayayım. Sonra küçük bir püf noktam vardı. Onu tekrar hatırlatacağım size. Ben hemen arttırdım arkadaşlar. Şimdi gelelim o önemli püf noktasına. Bence çok önemli. Oyanın muntazam durması için çok güzel oluyor. Ütülemeden önce yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer ucu kırılmış bir tığınız varsa çok daha uygun olur bu iş için. Geliyorum ben teker teker tüm yaptığım zincirlerimden böyle girip çıkıyorum arkadaşlar. Eğer ucu kırılmışsa geri çekerken takılmadan daha kolay çekiliyor. Aradaki fark ortaya çıktı bence. Biçimsiz durma, fazla durma, yamuk durma olayı bu şekilde sona eriyor. Bunu böyle yaptıktan sonra ütüyle hiç sürmeden ütüyü üzerine koyarak sadece görüntüsünü sabitleyebilirsiniz. Hemen yanındakinden devam edelim. Bu halkalar yuvarlak bir hale geliyor böylece. Şu sonraki yaptıklarımla aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle şurada hep kapalı duruyor halkalar. Bu şekilde hepsine bana daha önceki bir e, bunu paylaştığım zaman, bu yaptığım şeyi paylaştığım zaman bu benim için bir püf noktası. E, altına şey diye yorum yazmışlardı. E, buna ömür mü dayanır, nasıl dayanalım, bu nasıl bir iş, yapılır mı falan diye <laughs> yazmışlardı. Gülmüştüm ben. E, ama bunu bu şekilde yapıp da ütülediğinizde herhangi bir şekilde sonrasında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ben bunun böyle çift sıra birbirine sarılarak giden bir e, köprü modeli var. Onda bile yaptım yani bu sistemi ve çok güzel görünüyor yaptıktan sonra. İlk sefer ütüyü bu şekilde yaparsanız zaten sonrasında bir şey kalmayacak arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Siz de yapın. Siz de güzel günlerde kullanın inşallah. Hepinize kolay gelsin.